Türkiye'nin yepyeni biberon markası Comotomo, diğer biberonlardan farklı olarak Türkiye'nin ilk ve tek silikon biberonu. Silikon bebekler için en sağlıklı ve hijyenik bir üründür. Cam ile aynı ham maddeden oluşuyor. Cam gibi ağır ve düştüğünde kırılma riski yok. Plastik ürünler gibi içeriğindekini etkileyecek kimyasallar içermiyor ve plastik ürünün kullanımını bebeklerde çok önermiyoruz. Silikonun yüksek ısıya dayanıklı olması ve içindeki maddeyi etkilememesi bizim için güvenle kullandığımız bir ürün. Bu ürünün özelliklerine baktığımızda ağız kısmı oldukça geniş ve emzik kısmındaki iki tane çift havalandırma delikleri sayesinde antikolik özelliği var. Bebeklerin bu kısma, silikon kısmına dokunduğunda aslında insan tenine dokunuyormuş hissiyle birlikte bebeklerin kendini daha güvende hissetmesini sağlıyor. Bebekler doğduktan sonra meme emerken anne memesine dokunarak, masaj yaparak süt akışını hızlandırır. Bebeklerin meme emiyormuş gibi biberon emmesi bizim için bir avantaj ama diğer bir durum bebeklerde biberon alırken meme karmaşası yaşayabiliyorlar ve bu karmaşayı önlemek için içindeki sütün akışı bizim için önemli. Bu akış yeni doğan bebek için uygun olduğu için sanki memeden süt geliyormuş gibi oluyor. Bu ürünün en önemli özelliklerinden bir diğeri ise temizliği. Bazen temizlik çok zor olabiliyor ama bu biberonun geniş ağız kısmı sayesinde ellerimizle içini çok rahat kullanabiliyoruz ve temizlik fırçası kullanmamıza bile gerek kalmıyor.